Elhamdülillahillezî hedânâ lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi sellem. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Rabbi e'udhu bike min hemezâti'ş-şeyâtîn ve e'udhu bike rabben yahdurûn. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrâke mâ leyletul kadri leyletul kadri hayrun min elf şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-rûhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallâhul azîm. Allahümme enfa'nâ bil Kur'ânil azîm ve bârik lenâ fîhî velhamdülillâhi rabbil âlemin. Estağfirullâhel hayyel kayyûm. Hassantukum bil hayyil kayyûm ellezî lâ yemûtu ebedâ ve defa'tu ankumus sû'e bilâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm. Mübarek yirmi yedinci geceye kavuşmuş bulunuyoruz. Allahu Teala bütün faziletlerine, bereketlerine nail eylesin. Amin. Amin. Mahrum olanlardan olmaktan muhafaza eylesin. Amin. Amin. yirmi yedinci gece evvelce de beyan ettiğimiz üzere erca leyletin hiye leyletü's sâbi'u vel işrin, Kadir Gecesi olmak hususunda en ümitli gece yirmi yedinci gecedir. Tabi geçen rivayetleri söyledim akşamdan evvel ve lakin söylenmemiş olan bazı rivayetlere göre de bu da bize bir müjde olmak mahiyetinde bu geceye önem vermek, bu gecenin Kadir Gecesi olduğuna itikat etmek hususunda e, çok ümit verici rivayetlerdir. Zaten Rabbimiz buyuruyor, ene inde zanni abdi bi, ben kulumun bana karşı olan zannının yanındayım. Yani benim hakkımda ne düşünürse ben ona öyle muamele yaparım. Felyazunne bi mâ şâ, benim hakkımda dilediğini meşru surette düşünebilir. O halde biz de bu gece Rabbimizin bize Kadir Gecesi mükafatı vereceğine itikat ediyoruz. Bir defa bir itikat edelim. Çünkü madem bize böyle bir açık çek verdi, benim hakkımda dilediğini düşünebilir. E biz de bu kadar rivayetlere göre yirmi yedinci geceye kuvvet vereceğiz inşallah. Diğer gecelerde de teravihlerimizi kıldık, bir şeyler yapmaya çalıştık ama bu gece farklı bir ameller çıkartmaya çalışacağız inşallahurrahman. Alimler, e, yani İbn Abbas Hazretleri de e, bu hususta yirmi yedinci gece olduğu görüşünde E, kani'dir. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh ona, diğer sahabeye de sorardı. Der ki hangi gecedir, hangi gecedir? Sonra İbn Abbas'a bir kere sordu dedi. Gus ya gavvas. Ey dalgıç, dal bakalım bir ilimlere. Bütün ilimlerin tercümanıdır, Kur'an'ın tercümanıdır İbn Abbas radıyallahu anhuma. İbn Abbas buyurdu ki radıyallahu anhuma, sayıların Allah katında en sevgilisi tek sayılardır. Allah innallâhu vitrun yuhibbul vitr hadis-i şerif. Allah tektir, teki sever. Tek sayılarında Allah'ın sevgilisi yedidir. Çünkü Allahu Teala gökleri yedi kat yaptı. Yerleri yedi kat yaptı. Haftanın günlerini yedi yaptı. Cehennem derekelerini yedi yaptı. Tavafın sayısını yedi yaptı. Şavtın sayısını yedi yaptı. İnsan uzuvlarını yedi yaptı. İnsanı yedi nesneden yarattı. Rızkını yedi şeyden yarattı. Ümürtü enesünü alâ seb'ati azum. Yedi kemik üzere secde etmekle emrolundum. Buhari hadisinde. Secdeyi de yedi kemik üzerine yapıyoruz. Onun için bu ayakları secdede böyle dikiyorlar, dümdüz tutuyorlar. Onların secdesi sakata gidiyor. Mutlaka secdede ne yapması lazım? İki ayağı bastıktan sonra, benim de bu elim yaralı da yapamıyorum onda. Şimdi şu parmakların böyle bastırılması lazım. İyice bastırılması lazım. Uçlarının kıbleye doğru döndürülmesi lazım ki o kemikler, yedi kemikten birisi o iki ayak parmaklarıdır. Biri. Yani onun için bazıları böyle yapıyor. Şöyle tutuyor. Böyle olmaz. Kimisi zaten havaya kaldırmış hepten. Böyle yapıyor. Böyle de iyi değil. Onun için bazıları mes giyerdi. Hacı Salih Efendi Allah rahmet eylesin. Derdi ki bu kalın mesleri giyiyorsunuz. O mesin içinde parmaklar dönmüyor derdi. Eskiden çok kalın mesler olurdu. Şimdi yok öyle. Böyle ucu şey gibi, tahta gibi olurdu böyle. Parmak dönmez içinde. Onun için mutlaka ne yapmak lazım? Bu parmakların böyle uçlarının secdede doğrulması lazım. Ne yapıyorsunuz bu işleri? Desene hoca parmak değmeden biz kalkıyoruz zaten. <clears throat> Değdi değmedi kalk. Bu nasıl namaz? Ee, biz bu konuların arasında, her konunun arasında dünya kadar ilim söylüyoruz Allah'ın izniyle. Ama yine geçen gün bir köşe yazarı yazmış. Ya diyor bir meseleyi anlatacak on dakikada anlatıyor diyor. on dakikada kaç bin mesele var burada? Bizim on dakika konuştuğumuzun içinde başkaları gibi laf gevelemesi yapıp aynı kelimeye dönmüyoruz. O arada sokuşturuyoruz bir şeyler daha. Onun için onları anlamak lazım. Yani biz bu ilimleri dikkatle dinleyen insan bunlardan hasılat alır. Çok semere toplar. Namazı öğreniyorsun bu arada. Şimdi madem ki Rabbimiz Bu yedi sayısını seviyor. Onun için e, yirmi yedinci gece olması bana göre en tercihlidir. Deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh onun güzel cevabından ve anlayışının kuvvetinden hayran kaldı dedi. لَقَدْ فَطَنْتَ لِاَمْرٍ مَا فَطَنَّا لَهُ. Sen öyle ince işler anladın ki biz onları anlayamadık dedi. Hazreti Ömer Efendimiz de çok tevazu ederdi radıyallahu anh böyle meselelerde. E, kadının biri bir gün Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki mehir verirken kadınlara nikahta çok pa- pahalı mehirler tayin etmeyin. Bazıları öyle mesela. Üç ton altın bilmem ne. Bizim kaptan abinin hanımı vardı. Kaptan abi Allah rahmet eylesin. Bir, birkaç kuruş me- mehirleri görünce yirmi beş reşat altın elli falan desene biz keçi fiyatına gittik demiş yani. E şimdi ama çok da fazla yapmamak lazım. Mehirleri çok fazla yaparsan e, o da adam veremez, edemez, bu sefer borçlu kalır. Ödemeden ölürse Allah muhafaza zina etmiş gibi günahkar çıkar. Kadın helal etmezse. Öyle kocası mehrini ödemeden öldüyse kadın helal etsin. Ölmeden helal edin demiyorum. Koparabildiğinizi alın yine. Ama ölürse ne yapacaksın adam? Cehenneme mi gitsin ya? Kaç senelik kocan yedirdi içirdi. Efendim, helal etmekte fayda var. Şimdi Hazreti Ömer böyle deyince kadının biri çıktı önüne. Dedi sen dedin ki dedi hutbede çok mehirleri pahalı tutmayın. Allah Teala buyuruyor. وَآتَيْتُمْ اِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا. E, tonlarca altın mal verseniz bile boşadığınız zaman işte geri almayın. E demek ki çok verilebilir ki öyle söylüyor dedim. Hazreti Ömer dedi Allah Allah. Küllün nâs efkâhu min Ömer. Herkes Ömer'den alim çıktı dedi ya. Yani Hazreti Ömer Efendimiz'de böyle tevazulu işler vardı. Öyle şimdikiler gibi sen ne bilirsin bilmem ne köyden geldim bana laf anlatma falan. Öyle yapmaz. Sahabenin işleri böyle. Onun için alimler bu yirmi yedi üzerinde dururken bazı del istidlaller almışlar. İşte İbn Abbas böyle fikir çıkartmış. Mesela bazı alimler diyorlar İnna Enzelna suresinde Leyletül Kadri kelimesi kaç kere geçiyor? Bu izafet terkibi üç kere geçiyor. Leyletül Kadri terkibi kaç harf? Dokuz harf. Üç ile çarptığın zaman ne ediyor? yirmi yedi ediyor. Mesela bazı alimler diyorlar ki Kadir Gecesi'ne giden zamir İnna Enzelna'dan başlıyorsun, geliyorsun selamun hiye. Hiye ne demek? Hiye o gece demek. O yani zamir. O demek. Onu saymışlar İnna Enzelna'dan beri kelime olaraktan. Ne gelmiş? Efendim hiye kelimesi yirmi yedinci kelime gelmiş. otuz kelime sure. yirmi yedinci kelimede ne gidiyor? Hiye diye zamir gidiyor o diye. Mesela bunlardan delil getirmişler. Bir de güzel böyle şeyler yapmışlar. Mübarekler, alimler diyorlar ki Evliyaullah'tan bazıları anlatıyorlar.
Bir gece gemide giderlerken son Ramazan'ın son on gününde birisi daldı, dalınca rüyalandı. Rüyalanınca ne lazım? Gusül alması lazım. E nasıl olsa altta deniz. Gusül bedava yani. Ama tabii buz gibi olursa falan donarsın, o başka. O da tuzlu su. Daldı suya. Yani zaten üç kere kafanı soksan gusül niyetiyle ne olur? Gusül tamam olur. Baktı ki tuzlu su deniz yani. Bal gibi. Bu ne iştir falan. Sonra gemidekilere bunu haber verdi. Bu sefer ne anladılar? Bu gece Kadir Gecesi'dir. Çünkü Kadir Gecesi'nde ne oluyor? Sular tatlanıyor. Ama şimdi gidersin oradan Haliç'ten su içme. Ondan sonra da hoca yalan söylemiş diye bana da iftira atma. Ben bu gece Kadir Gecesi diye yemin edilir dedim mi? yirmi yedinci gecedir ama kimse yemin edemez dedim. Demedim mi? Çünkü gizledi Mevla. Ondan dolayı öyle tuzlu su denemeleri yapıp da ben, beni şey etmeyin. İtham etmeyin. Ama ve lakin bir de ya senin ağzın çoraksa, bir de ağız meselesi var. Herkesin ağzı tatlıyı tuzluyu alıyor mu? Midesi, safrası bozuk olan baklava yiyor. Buna da diyor şekeri acımışsınız diyor. Ne kadar az koymuşsunuz diyor. Halbuki başkasını bayıyor. Ama adamın ağzı bozuk, safralı. Onun için lezzeti ağzında ara ey dede, sanma lezzet ekloluğunan helvede. Yani tatlıda lezzet arama, lezzeti ağzında ara. Adam soğandan bir lezzet alıyor, sen baklavadan alamıyorsun. Senin safran bozuk, miden bozuk, o başka dava. Yani Allah'ın dostları bunları anlarlar. Her önüne gelen de gidip denizden su içmekle bunu anlayamaz. Fakat yirmi yedinci gece olduğuna dair efendim Ahmed İbni Hanbel, bunlar hurafe değil. Hanbeli mezhebinin müçtehidi İmam Ahmed diyor ki salihlerden, kendi zamandaki Evliyaullah'tan biri diyor, yirmi yedinci gece denizin suyunu tattı, tatlı buldu diyor. Dolayısıyla bunlar değişmemesine göre kuvvetlidir. Bazı alimler diyorlar ki her sene değişir. Şimdi bazı alimler de bunu tercih ediyorlar. Niye tercih ediyorlar? E diyorlar ki çok hadis var ya, rivayetlerin hepsi böylece birleşir. Ona da gider, ona da gider, intikal eder. Fakat e, İbn-i Dakîk-ül İd büyük kadıdır. Muhibbi Taberi büyük alim. Bunlar diyorlar ki e, hadislerin arasını cem etmek için, hiçbir hadisi boş bırakmamak, ihmal etmemek için e, intikal eder. Her sene değişebilir diyorlar. E, son on gecenin teklerinde de gezmesi daha kuvvetli rivayettir. İbn Arabi, İbn Huzeyme onlar bu görüşe kail oluyorlar. Fakat birçok alim de diyorlar ki intikal etmez. Yani her sene sabittir, aynıdır. E her sene aynıdır olunca yirmi yedinci geceyle ilgili görüşler kuvvetlenince o zaman ne oluyor? Her sene o geceyi e, ihya etme hususunda insanlara bu bir fikir veriyor. Selef-i Salihin geçmiş büyüklerden biri naklediyor. yirmi yedinci gece Kabe'yi tavaf ediyordum diyor. İnsanların üstünde havada tavaf eden melekleri gördüm diyor.
Yani işte melekler iner diyecek ya şimdi sureyi mana verirken tefsir edeceğimiz üzere. Demek ki yirmi yedinci gecede Allah dostları bunu da görmüşler. Yine rivayet var kitapta. İmam Sefiri, Allame Sefiri Hazretleri Buhari hadislerinin şerhlerini yapmış. O arada da mev'izeler e, beyan etmiş. El Mecalisül Vaziye diye bir eser. Ta dokuz yüz altıda elli altıda vefatı bu zatın. Yani en azından beş yüz seneye yakın bu eser. O da geçmiş büyüklerden naklediyor. Diyor ki bir adam kütürümdü. Efendim kaç yaşına kadar kütürüm kaldı? yirmi yedinci gece Allahu Teala'ya bir dua etti. Allahu Teala sanki onda evvelce hiç tutukluk yokmuş gibi onu ayağa kaldırdı. Yani bu yirmi yedinci gece diyor yani. Bak bu yirmi yedi bu gece. Onda şüphe yok. Dolayısıyla bir duada biz tutturabilir miyiz acaba? İnşallah. Sonunda bir de dua yapacağız. Evet. Yine Basra'da bir zattan naklediliyor. otuz sene dilsiz. Hiç konuşamıyor. Allah-u Teala'ya yirmi yedinci gece dua etti. E nasıl dua etti konuşamıyor? Allah Allah. Kalpten. Esas duanın yeri neresidir? Kalptir. Zikrin yeri neresidir? Kalptir. Allah-u Teala bir dua etti. yirmi yedinci gecede Allah-u Teala ne yaptı? Lisanını serbest bıraktı ve o efendim e, bülbül gibi konuşmaya başladı. İnşallah Rabbim cümlemize fazl-ı keremiyle bu mübarek gecede makbul dualar nasip eder. Kadir Gecesi'nin yani alametleri var. Ama öyle bir alametleri var ki hepsi sabah belli oluyor. Yani gece geçtikten sonra belli oluyor. E hoca efendi, gece geçtikten sonra bu alametler belli olsa ne faydası var? Dedim ya, çoğu alimlere göre her sene aynı gecedir. Yani intikal etmez. O zaman sen bu senenin sabahında bu alametleri tutturursan ne olur? Bir daha senede kesin olarak o gece olduğuna kani olmuş olursun. Bundan dolayı alametler var. Efendim, bu alametlerden bazılarını söyleyelim. Kadir Gecesi çok sıcak olmaz.